Merhaba çocuklar. Bugünkü sanat etkinliğimizde patatesimizden karpuz yapacağız. Evet, yanımızda olması gereken araçlarımız yarım patates, sulu boyamız, fırçamız ve suluğumuz. Evet, etkinliğe başlıyoruz. Fırçamı alıp kırmızı rengi batırıyorum. Karpuzun içi kırmızı renk olur değil mi? Kırmızı renge boyamaya başlıyorum. Hep beraber boyuyoruz. Boyadıktan sonra patatesimi alıp kağıdıma baskı uyguluyorum. Baskı uyguladıktan sonra patatesimi çekiyorum. Ve böyle şekil çıkıyor. Şimdi tekrar alıyorum. Kırmızıya boyuyorum. Alıyorum. Tekrar kağıdıma batırıyorum. Ve çekiyorum. Evet. Tekrar aldım. Kağıdıma baskı uyguluyorum. Ve patatesimi çekiyorum. Evet. Bu çeşit baskılar yaptık. Şimdi karpuzumuzun içini tamamladık. Peki karpuzumuzun dışı hangi renk olurdu? Yeşil renk olur değil mi? Yeşil rengimi alıyorum. Karpuzumun dış kabuğunu yapıyorum. Bakın. Bu şekilde dış kabuğunu yapıyorum.
Yarım daire şeklinde. Geliyorum üçüncü baskıma. Onun kenarında kabuklarını yapıyorum. Evet. Dış kabuklarımı yaptım. Karpuzlarıma bakıyorum. Bir şeyler eksik. Ne eksik acaba? Evet, ses geliyor. Duyuyorum sizi. Evet, çekirdeği eksik. O zaman siyah rengi batırarak karpuzumun çekirdeklerini yapıyorum. Benek benek yapıyoruz. Evet, çekirdeklerini yaptık ve karpuzumuz bitti. Bugünkü sanat etkinliğimizde karpuzumuzu yaptık. Gelecek sanat etkinliğimizde görüşmek üzere. Öpüyorum sizi kuzularım.